Dini yeniden ikameye çağrı. Mehmet Emin Akın. Hamd ancak Allah'adır. Ona hamd eder, ondan yardım diler. Onun bizi hidayete erdirmesini ister ve ondan bizi bağışlamasını dileriz. Nefislerimizin ve amellerimizin kötülüklerinden Allah'a sığınırız. Allah kimi hidayete erdirirse onu saptıracak hiçbir kimse yoktur. Kimi de saptırırsa onu hidayete erdirecek hiçbir kimse yoktur. Ön söz. Ve iman eden o kimse dedi ki, ey kavmim, bana uyunuz, sizi doğru yola ileteyim. Ey kavmim, bu dünya hayatı ancak bir tadımlıktır. Gerçekten ahiret yurdu karar, göz aydınlığı diyarıdır. Kim bir kötülük işlerse ancak benzeriyle cezalandırılır. Erkek veya kadın, kim de salih olan bir ameli mümin olarak işlerse, işte onlar cennete girecekler ve orada hesapsız rızıklandırılacaklardır. Gafir Suresi 38-40. ayetler. 8 mektuptan ibaret bu sesleniş, özellikle Türkiye'de İslam'ın ve Müslümanların içinde bulunduğu durumun bir muhasebesini yapmak, İslam'ımız üzerinde yeniden düşünmek, Allah'ın dinini anlamayı, Allah'ın kitabı, Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem sünneti ve ashabının radıyallahu anhum ilmini ihya niyetiyle dile getirilmiştir. Bu mektuplar ne bir akide, ne bir fetva ve ne de bir fıkıh kitabı olsun diye yazılmış değildir. Bugüne kadar Rabbimin kitabı, onun Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem, ashabının ve onlara ihsanla tabi olanların sünnetini ve izini süren alimlerimizin eserleri ve nasihatlerinden aldığım derslerin bir hülasası olarak öğrendiğim iman ve hidayet derslerinin bu küçük mektupların kelimelerine yüklenmiş olduğu bir yürek çırpınışıdır. Hakeza bu kitap, Müslümanlara düşen görevleri hatırlatmak, kendimizi tanımak ve Müslüman olarak nasıl bir mesaja ve kimliğe sahip olduğumuzu düşünmek için beşikteki en küçük Müslümandan hayatını Allah'ın dinine göre düzenleyip yaşayan her muhlis kardeşime Allah'a verdiği sözünü unutmuş veya bir şekilde nefsine uyup Rahman'ın aydınlık yolundan uzaklaşmış, modern düşünce sistemlerinin şek ve şüpheleri, yanılgı ve yanlış yönlendirmelerinin kıskacında kalıp hayatı Müslümanca görmek isteyen her akıl ve firaset sahibine hatta hiçbir şeyi sahiplenmeyen ve sadece olup bitenlere seyirci kalanların yüreklerinin kapısını yüreğimizin sesiyle çalmak ve halimizden ızdırap duyan zihinleri uyarmak, kalplerimize dönüp yeniden düşünmek ve imanımızı yeniden tanımak için nasihat, tespit ve teşhisten öteye geçmeyen, İslam'a ve Müslümanların haline elim sızılar, derin acılar ve canhıraş sayhalarla dolu bir yüreğin sahibi olarak bin ahtan bir damla misali kaleme alınmış mektuplardır. Gayemiz, dinin gerçek anlamda Allah'ın kitabı ve Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinden alınması gerektiği ve Allah'a kulluğun ve izzetin ancak Allah'ın Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının sünneti üzere yaşanarak gerçekleşebileceğine işaret etmektir. Batı düşüncesinin, akılcılığın ve pozitivist inkar dalgalarının Müslüman aklın sahillerini aşındırmaya başladığı son iki asırdır. Müslümanlar arasında heveslerine ve şeytana uymuş bir akım tarafından Allah'ın kitabı olan Kur'an'ı açıkça tahrif edip, özellikle Kur'an ahkamının ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinin önemsenmemeye başlandığı son yüzyıl, Müslümanların tarihindeki en ciddi sapmalar ve dinden dönüşe, yani modern irtidata sahne olmuş acı manzaralarla doludur. Bu sebeple Müslümanların içten ve dıştan etkilenerek geçirdikleri değişim, tağyir, çok tehlikeli tarihi bir dönemece doğru hızla yol almaktadır. İslam'ın acımasız düşmanı olan yeryüzünün çağdaş firavunları, bize ait olan ve insanlığın kurtuluşunun gerçek yolunu temsil eden hidayet, iman ve izzetimizi ve yeryüzündeki ifsadın tamamına karşı haysiyetli duruşumuzu tarihten ve hafızalardan tamamen silmek için verdikleri savaşın karşısında, eğer yeniden Kur'an'a sarılmayı ve onun Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine uymayı, hayatımızı şekillendiren ve yaşanan bir ilkeler bütünü haline getirmezsek, bizden önceki kavimler hakkında gerçekleşen Allah'ın ilahi sünneti bizim hakkımızda da hükmünü icra edecektir. Allah'ın kitabının akide, edep, ahlak ve ahkamının omuzların ardına atıldığı ve Müslümanların çelişkiler, tereddütler, dünya lezzetleri ve menfaatleri uğruna asaletlerini gittikçe yitirdikleri bir başıboşluk içinde iman ve fikir kıyamını unuttukları, Allah'ın kitabı ve Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini itibara almadan düşünce, eylem ve siyasetlerini belirledikleri günümüzde, laikliğin ve demokrasinin vahiy gerçeği üzerinde hakimiyet kurmaya çalıştığını ve onu susturma mücadelesi verdiğini hiçbirimiz görmezlikten gelemeyiz.
Bunu mübalağa sayanlar olabilir. Ancak şu bir gerçek ki İslam bugün var olmak veya yok olmak tehlikesiyle karşı karşıyadır. Allah'a iman ettiklerini söyleyenler, Allah'ın nimetlerini neredeyse göz ardı edercesine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve onun mübarek ashabının yolundan ve ahlakından uzaklaşmaktadırlar. Neredeyse sünnete uymak bidat, bidatlerle düşünce, yaşayış ve eylemlerde amel etmekte İslam'ın modern yorumu olarak topluma sunulmaktadır. Adeta İslam, Allah'ın halis dini değilmişçesine ulusalcılık, Türk Müslümanlığı, laiklik vesaire gibi beşeri ideolojilerin uzlaşmacı bir ortağı haline getirildi. Öyle ki bu din Allah'ın hiçbir emrine, açıkçası vahye yeryüzünde asla hayat hakkı tanımayan, liberal, laik ve kapitalist demokrasinin ilkeleriyle çelişmeyen, demokrasi ile rahatlıkla bağdaşabilen ve demokrasiyi içine sindirebilecek bir din olarak gösterilmeye başlandı. İslam'ı heva ve heveslerine göre yozlaştırmaya çalışanlar ile nifakı içeren modernist hareket ve oluşumlar Allah'ın dinini dünyalık çıkarları uğruna Batı'nın modern sömürgeciliğinin ve Hristiyanlığın yayılmacı açılımlarının ortağı ve hizmetkarı kılmak istemektedirler. İslam, Allah'ın tüm çağlara, dünyayı ve ahireti gerçek bir dille ve insanın fıtratını konuşturarak, benliğindeki Rabbani terbiye unsurlarını ihya ederek aydınlatan ve gerçek bir bilgi ile varlığın tarifini yapan ve hayatı adalet ve merhametle kuşatan risaletidir. Akide ve amelde bu ilahi ve Rabbani risalet, Allah'ın dinine ancak temiz bir yürek, emin bir çehre, sadık bir söz ve müstakim bir duruş ile ikame edilebilir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının sünnetini ihya etmeden, insanları hakkın yanında duran bir ahlak ile Allah'a daveti esas almadan ve yeniden halis bir biçimde nebevi bir ilim ve edeple doğrulmadan, bu din insanların kalplerine, akıllarına ve vicdanlarına gerçek anlamıyla ulaşmayacaktır. Bizden önce bu ümmetin selefinin ve imamlarının helak olarak gördüğü birçok davranış, ne yazık ki günümüz Müslümanlarının önemli bir kesiminin gözünde bir çöp kadar bile tehlike arz etmemektedir. Allah'a ve ahiret gününe imanımıza şahitlik etmesi ve salih bir amelimiz olması niyetiyle bu mektupları tüm dünya Müslümanlarının içinde bulundukları içler acısı durumdan çıkabilmesi gayesiyle fikri, ilmi, daveti, kalemi, infakı ve cihadıyla katkıda bulunan ve Müslümanlara aydınlık bir yol bulmaya çalışan, Allah için İslam'a yeniden dönüşü kurtuluş bilen, kalpleri diri, sözleri ve hayatları doğru, tüm müminlere sadık ve halisane bir nasihat olarak ithaf ediyorum. Hepimiz Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem şu mübarek sözlerini yüce bir misal ve kelime-i tayyibe olarak biliriz. Temim Eddari radıyallahu anh diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç kez "Et-din nasihattir, et-din nasihattir, et-din nasihattir" dedi. Dediler ki, ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kim için? Dedi ki, Allah için, Resulü için, Müslümanların imamları ve onların hepsi için. Bu hadisteki nasihat kelimesini kimileri öğüt manasında algılamaktadır. Bu ise eksik ve yanlış bir algılamadır ve hadisin anlamını tam içermez. Burada nasihat, Allah'a iman ve itaat, Resul'e sallallahu aleyhi ve sellem iman ve itaat, müminlerin emirlerine ve imamlarına itaat ve diğer Müslümanların hepsine sevgi beslemek, onlar için hayır duada bulunmak, onlara darlıklarında yardımcı olmak, sıkıntılarının hafifletilmesine koşmak, onları gıyaplarında korumak, onların hayrına olan bir şeyi onlardan esirgememek, onların zararına olan her şeyden onları haberdar etmek ve bunun için gayretini ortaya koymaktır. Bu amaç için ilim tahsili, Kur'an'ın öğrenilmesi ve fıkh edilmesi, Resul'ün sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinin ilim, edep ve fıkıh olarak ihyası, iman ve halis din üzere bir itaat ve muhabbet vahdetinin oluşması için gayret sarf etmek de "Eddinu en nasihatü" hadisinin manasına dahildir. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh dedi ki, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Üç şey vardır ki Müslümanın kalbi onda hıyanette bulunmaz. Ameli Allah için halis kılmak, bütün Müslümanlara nasihatte bağlı olmak ve onların cemaatinden ayrılmamak. Zira onların duaları onların dışında olanların hepsini kuşatır. Cerir İbni Abdillah radıyallahu anh diyor ki, ben Allah'ın Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem işitmek, itaat etmek ve her Müslüman için nasihat üzere beyat ettim. Başka rivayetlerde de Ben Allah'ın Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem namazı ikame etmek, zekatı vermek, işitmek, itaat etmek ve her Müslüman için nasihat üzere beyat ettim diye rivayet edilmiştir. Bu da bize gösteriyor ki Müslümanların yaşadığımız günleri bile arayacakları bir günün gelebileceğinin hesabını yaparak Allah'ın dininin doğru anlaşılması, insanlara bu dinin doğru anlatılması ve gücümüzün yettiği kadarıyla doğru yaşanarak tefsir ve beyan edilmesi mecburiyetinin farkında olmaları kaçınılmaz bir zarurettir. Eğer biz dost düşman herkese onlar hoşlanmasalar ve seçmeseler dahi İslam'a nasıl iman edilmesi, İslam'ın nasıl anlatılması ve nasıl yaşanılması gerektiğini gösterseydik, Amerikalı zalim bir işgalci çıkıp kendisini İslam dininin doğasını koruma makamında göremezdi. Bizler Batı'dan ve Batı'nın müttefiki olan idarelerden aldığımız tehditler yüzünden İslam'ın yani dinin ne olmadığının savunuculuğunu yapıyoruz. Acaba bir gün, hayır bu din sizin tanımladığınız din değildir. Bu din Allah'ın dinidir ve din budur velev ki siz sevmeseniz de ve bundan razı olmasanız da. Çünkü sizin tanımlamaya kalkıştığınız din Allah'ın dini İslam değildir. Siz güdümlü, edilgen ve dinsizleştirilmiş bir İslam istiyorsunuz. Gerçek din, Kur'an'ın ve sünnetin tarif ettiği dindir diyebilecek miyiz? Yani İslam'ın ne olmadığı değil de ne olduğunu insanlara açıkça haykırabilecek miyiz? Hicret diyarının imamı İmam Malik rahimehullah, İbn Macişun'un rivayet ettiğine göre dinin ne olup olmadığı hususunda şu unutulmaz sözü söylemiştir. Kim İslam'da hoş gördüğü zannıyla bir bidatı uydurursa o kimse Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem risaletine hıyanet etmiştir. Çünkü Allah bugün sizin için dininizi kemale erdirdim demiştir. Maide suresi 5. ayet. O gün din olmayan şey bugün de asla din olmayacaktır.